Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde tek katlı evde çıkan yangın sonucu yaralanarak tedavi altına alınan üç yaşındaki Yusuf Savsın'ın yoğun bakım ünitesindeki tedavisi sürüyor. Evde yeniden inceleme yapan itfaiye ekipleri ise yangının prizine takılı televizyon kablosunun çekyat altında ezilmesine bağlı olarak şase yapması sonucu çıktığını belirledi. Hıdırağa Mahallesi Ahmet Taner Kışlalı Caddesi üzerinde bulunan tek katlı evde önceki gün yangın çıkmıştı. Eşinden iki yıl önce ayrılan Nesrin Kalay'ın oğlu Yusuf Savsın yangın sırasında alevlerin arasından itfaiye eri Fatih Bakkaloğlu tarafından kurtarılarak hastaneye kaldırılmıştı. Çorlu'daki özel bir hastanenin çocuk yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veren küçük Yusuf'un tedavisi sürerken Çorlu Belediye Başkanlığı'na bağlı İtfaiye Müdürlüğü tüm eşyaların yanarak kullanılmaz hale geldiği evde yeniden inceleme yaptı.
Giriyoruz ya. Yani siz çok soru oluşturmasın diye. Ekibimiz, ekibimiz var. Ekibimiz de size yardımcı olsun. Şu anda bizim işimiz bitti. Kapıyı ne yapacağız?
Yok, çekeceğiz kapıyı.
Tamam.
Çekeceğiz.
Çekip kilitleyelim.
Sağlamlayacağız.
Arabanın yanında o zaman biz gidelim.
Sağlamlayacağız. Onların içeride eşyaları var çünkü.
Tamam. Arkadaşlar. Kolay gelsin. Kışlalı.